Şimdi sırf ben konuşmayayım.
Ha, yo yo ama ben duymak isterim ama.
Abi beni taciz ettiler. Bir kadın benim memelerimi elledi abi. <laughs> Memelerimi sıktı biliyor musun? <laughs> Ya bir tane manyak bir kadına denk geldim. Çok... <laughs> Bunu anlatacağım. Bunu chat biliyor.
Bunu beklemiyordum ama devam et.
Abi ben şimdi kaçak bir şekilde restoranı işletiyorum.
Evet abi.
Çalışıyorum orada bir güzel. Ee, müşterilerle aram çok iyi. Oturuyorum. Dükkan kapanacak. Dedim ki kapansa da spor salonuna gitsem, bassam biraz. Ulan böyle dükkanın kapanmasına yakın müşteri gelir ya. En sevmediğim şeydir o. Geldi bir tane böyle simsiyah giymiş bir kadın. Şapkası var. Hoodie'si var. Ya da ceketi var, hatırlamıyorum. Pantolon siyah, ayakkabı siyah. Elinde de bir tane çanta. Siyah. Ulan böyle hitman gibi geldi kadın. Tamam oturdu. Dedi böyle. Gittim, ne var ablacığım, işte ben dedi bir şeyler yemek istiyorum. Bir de şarap istiyorum dedi. Tamam dedim. Şarabı götürdüm. Yemeğini götürdüm. Birkaç müşteri daha var. Onlarla atışıyoruz, muhabbet ediyoruz bilmem ne. Ama bir an önce gitmek istiyorum yani. Abi adam alışık değil, yavaş yavaş anlat. <laughs> Doğru, çok çok hızlı konuşuyorsam düzelt.
<laughs> Yo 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 abi güzeldi, ben anlıyorum.
Ha tamam. Ondan sonracığıma kadın götürüyor malı. İçiyor. Özet anlatacağım. Detaya girmeyeceğim.
Sen yalnızsın orada.
Ben tek başımayım ya. Kızlar da gitmiş. Meksikalı kaçak kız çalıştırıyorduk biz işte.
Hı hı.
Ondan sonra...
Sen söylemeye devam et. <laughs> Sen söylemeye devam et.
Kaçak değiller abi yani, hani yardımcı oluyorlardı onlar da. <laughs> Neyse biz böyle sohbet muhabbet giyik. Kadın ufak ufak böyle kafası güzel olmaya başladı. Sarhoş olmaya başladı. İkinciyi istiyor, üçüncüyü istiyor. Dedim ki vermeyeyim buna. Bir sıkıntı olacak. Ulan kadın tık diyor gidiyor. Uyuyor. İşte mem diyorum bir şey diyorum. Mem, mem, mem. Bütün gün ben böyleyim. Uyanıyor, uyanıyor, bir şeyler oluyor. Tuvalete gitti, tuvaletten çıkmadı. Kapıyı açmaya çalıştım. Kızdı bana, vurdu kapıya. Dedim iyi misiniz? Hani çok sarhoş oldu kadın, düştü, kalktı.
Yani.
Detaya girmiyorum yine. En son dedim ki polisi arayacağım. Polisi arayacağım deyince kadın